Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaklaşık dört yemek kaşığı kadar tereyağını e, ocakta güzelce eritelim. bir buçuk çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ilave edelim. üç yemek kaşığı kadar mısır nişastası kullandım arkadaşlar. Buğday nişastası da olabilir, tamamen size kalmış. üç yemek kaşığı kadar da beyaz un ilave ediyorum. dört yemek kaşığı kadar da üzüm sirkesi kullandım. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Şimdi bu karışımımızı güzelce karıştıralım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben üç adet yufkayla bir tepsi börek yaptım. Ee, bu yaptığım malzemelerle rahat bir beş altı kişinin karnı doyabilir. Eğer ki fazla kişiyseniz yufkanızı artırabilirsiniz. Yufkanızı artırırsanız iç malzemesini de artırmanızı tavsiye ederim. Daha güzel böyle çıtır bir şey yapmak istiyorsanız. Yufkamızı bu şekilde iyice açalım. Dediğim gibi ben toplamda üç adet yufka kullandım. Siz eğer ki fazla kişiyseniz artırabilirsiniz. Şimdi yufkamızı ortadan ikiye eşit bir şekilde bölelim. Ben böyle bir aparat kullandım. Bıçakla da kesebilirsiniz. Üzerine alıyorum. Size nasıl kolay gelecekse o şekilde kendinize doğru döndürebilirsiniz. Hazırladığımız iç sosumuzu güzelce yufkamıza yedirelim. Her tarafına yedirmeye çalışalım ki daha güzel böyle çıtır çıtır olsun. Ben bu şekilde her tarafına yedirdim. Ee, içerisine arkadaşlar böyle bir peynirli harç kullandım. Benim kullandığım peynir e, peyn, böyle yağlı bir peynirdi. Çünkü e, elimde bu peynir vardı ve bunu kullanmak istedim. İstediğiniz şekilde içine harç kullanabilirsiniz. Patatesli de olabilir, ıspanaklı da, kıymalı da. Her türlüsü çok güzel oluyor bu böreğin. Ben genellikle patatesli yapıyorum. Bu sefer de peynirli yapmak istedim. Ee, istediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. Hepsi de çok yakışıyor. Böyle fazlalık olan kısımlarını da bir bıçak yardımı ile kesiyorum. Ee, diğer yufkama da aynı şekilde harcımdan sürüyorum. Yine peynirli harç kullandım ve bu şekilde iyice sarıyorum açılmaması için. Yine dediğim gibi fazla kalan kısımları boş olan taraflardan birazcık böyle kesiyorum bir parmak kadar. Yağlamış olduğum tepsimin içerisine e, şekil vererek koyuyorum arkadaşlar, yerleştiriyorum. Ben böyle kol böreği gibi olsun diye yuvarlayarak koydum içerisine ki böyle olması daha güzel oluyor. Yani başka nasıl bir şekilde deneyebilirsiniz hiçbir fikrim yok.
Böyle içerisine yerleştirelim. Geri kalan üç adet yufkamızı da böyle yaptıktan sonra bakın bu şekilde birazcık harç kaldı. Onu da üzerine sürüyorum. Hiç yumurta falan sürmeyin arkadaşlar. Hiç gereği yok. Böyle yaptıktan sonra zaten çıtır çıtır böyle kıpkırmızı oluyor. Biraz sonra göreceksiniz. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık bir kırk beş dakika kadar pişirmeye bırakacağım. yüz seksenden fazla ayarlamayın arkadaşlar. İçini çekerek pişsin çünkü. Bakın son hali gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yumurta sarısı falan sürmedi. Aynı elde açılmış bir börek gibi arkadaşlar. Ben e, bu şekilde birazcık beklettim. Yani oda sıcaklığına birazcık getirdim, yoksa hamur olabilir. Bu şekilde üçgen halde e, dilimliyorum ve servis ediyorum. Umarım sizler de e, bu videomu ve bu tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.